Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün yine kendi tasarlamış olduğum şöyle güzel kibar bir modelle geldim. İnşallah modelimiz farklı bir model. Diğer modellere göre bu şekilde hiç yapmamıştım ben bu modeli. Örümcekler üstüne böyle beş dört örümcek üstüne bir lale, çok güzel oldu modelimiz. Modelimizde bu tütün rengi yazma, zemin kısmı tütün rengi olan yazmayı kullanıyorum. İçerisindeki mavilerimiz iki ton var. Petrol mavisi ve açık mavi var. Ben açık mavisini kullanacağım. Koyusunu kullanmayacağım. Pembe rengimiz var. Pembe rengimizin aynı şekilde koyusunu değil de içindeki açık rengini kullanıyorum. Şurada kiremit rengimiz var. Kiremit renginin açığı elimde bulunmadığı için mecburen şöyle daha koyu kalıyor ama yine de bu ip kullanacağım. Oyamızda buradan hemen a, ip numaralarını vereceğim. İp numaralarını kızlar arada sırada veriyorum videolarda, çünkü isteyen oluyor. Alttan tek tek aynı iplikleri bulup numaralarını yazması zor oluyor. Arada sırada bu şekilde vermeye çalışıyorum. Mavi rengimizin numarası Kaplan. Şöyle iki yüz bir. Kiremit rengimizin numarası, şunları düzgün koymaya çalışıyorum ama Kaplan dokuz yüz on sekiz. Pembe rengimizin numarası Yabalı yedi yüz on sekiz. Renkler aynen kamerada gözüktüğü gibi çok güzel renklerimiz. Yapımında da yirmi numara tığ kullanacağım. Oyamızı göstererek inşallah yapımına geçelim. Bakın oyamız bu şekilde bir oya. Bu benim tamamıyla kendi tasarlamış olduğum bir oya. Herhangi bir yerden alıntı bir oya değil. Şuradan başlayalım yapımına. Tabanın yeşil çim kısmı, tabanının iki sıradan oluşan bir oya. Şu alt kısmının tığ battılar ikişer zincirden yapılmış. Buradan ne yapıyorum? Şunu düzgün takayım ve taban kısmı zaten sadece örümceklerle olan bir oya. Bakın böyle batıyorum. Battıktan sonra hiç zincir çekmiyorum. Küçük boy örümcekler değil. Küçük değil. Şöyle büyük örümcek yapıyorum. Sıradaki tığ battının içerisine Bu şekilde batıyorum. Çekiyorum. Büyük örümceğimi yapıyorum. Sıradaki tığ battının içerisine batıyorum. Alt kısmı zaten bu şekilde örümceklerle yapılan bir oya. Örümceklerimizi yaparken diplerine hiç zincir çekmiyoruz. Hemen batıyoruz. Buradan hemen örümceğimizi yapıp tekrar sıradaki tığ battının içerisine geçiyoruz. Alt kısmı bu şekilde oluyor. Şimdi bir üst kısmına geçelim. Üst kısmını de şöyle, ben bunu bu şekilde bakın birer tane ara koyarak yaptım. Siz isterseniz bir, iki, üç ara koyup dördüncüye bu şekilde üst koyup şöyle üç tane ara verip şu ara kısmına da şöyle pimbirik yapıp aralı aralı da koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Böyle hoşuma gitti. İki tane de ara koyabilirsiniz. Öncelikle şu çektiğim örümceği hiç görmüyoruz. Şu araya büyük örümcekler değil. Bakın araya küçük örümcekler çekiyoruz. Arası bol bol pot pot durmasın, düzgün dursun. Buradan ilk önce bakın ipi tığa sabitledikten sonra ne yapacaksınız? bir, iki, üç, dört tane örümcek alıp buradan kapatıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum ve aynı yere batıyorum. Buraya yuva yapıyorum. Yuva bırakıyorum. Buradan tekrar bir zincir çekip tekrar şöyle küçükten, orta boydan daha küçük, orta boyda değil de örümceğimi yapıp buradan tekrar bir, iki, üç, şöyle dört tane örümceğimi alıyorum. Kapatıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip aynı aradan tığımı batıyorum. Yanlış tığımı bakayım. Hayır, doğru tığ. beş zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane pimpiri yaptıktan sonra buraya bir zincir çekip hemen orta boy örümceğimi şöyle yapıp buradan tekrar bir, iki, üç, dört tane örümceği alıp kapatıyorum.
Buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek tekrar buraya yuvayı yapıyorum. Dediğim gibi taban kısmı böyle iki sıradan oluşan bir oya. Şöyle yukarı yukarı çekeceğiz. Ütülediğimizde daha güzel olacak tabii. Şuralara ben ütü vurdum. Ütüyü vururken şu çekmediğim örümceklere de ütü vurmuşum. O yüzden burası şöyle yamuk durdu. Arasına bir, iki, üç pimpirik yapıp dördüncüye motifleri kurabilirsiniz. iki tane pimpirik yapıp üçüncüye motif kurabilirsiniz. İlla ki bir e, pimpirik bir motif olmasına gerek yok. İstediğiniz gibi. Şuradan hemen şöyle alıyoruz. Aradaki zincirimizin içerisine batıp buraya sabitliyoruz. Şu orta kısmına bakayım kaç taneden yapmışım. Şöyle bir zincirimi çekiyorum. Başına bir kez sarıyorum. iki, iki çıkarıyorum. Başına iki kez sarıyorum. iki, iki, iki çıkardım. Başına üç kez sardım. iki, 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 iki çıkardım. Şimdi buraya tekrar bir, iki, üç, dört kez sarıyorum. Aynı yere batıp iki, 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 alta sıkıştırarak çok fazla uzun olmayacak. Bu şekilde battım. Battıktan sonra buradan bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört sarıyorum başına. Aynı yere tekrar ikişer ikişer çıkararak yukarıya doğru bu şekilde ilerliyorum. İlerledikten sonra bir, iki, üç sarıyorum başına. Tekrar aynı yere batıp ikişer ikişer çıkarıyorum. Bu kez alta doğru indirerek daha küçük trabzanlar yapıyorum. iki sardım başına. iki çıkardım. Tekrar bir tane sarıyorum başına. iki iki çıkarıyorum. Buradan bir zincir çekerek en alt kısma bu şekilde iniyorum. İndikten sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Şu tepe kısmına bu şekilde batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı yere batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekip şu yan kısma Bu şekilde batıyorum. Buradan bir zincirimi çekerek dönüyorum. Buradaki zincirin üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sık iğneyi yaptıktan sonra şu tepedeki çektiğim zincirin içerisine geçiyorum. Buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekip başına bir, iki kez sarıyorum. iki, iki, iki çıkarıyorum. Buradan bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tekrar arka kısmından batarak bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yaptım. Tekrar aynı yere battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekip iki defa sarıp ikişer ikişer çıkarıp tekrar üç zincir çekip batıyorum. altı veya yedi tane sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Üçüncümü yapıyorum. Sık iğnemizi yaptıktan sonra aynı yere tekrar batıyoruz. Buradan tekrar bu zincirin üzerine geçip şuraya on iki tane sık iğne yapmıştık. Aynı sayıda iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın on bir tane yaptık. on ikinciyi şuradaki dolgumun ilk başına takıldı. Bakın şuradaki ilk battığım yerin arasından şöyle batıyorum. Buradan bitiriyorum. Yani karşı tarafa eşitlemiş oluyorum. Evet, laleyi üst kısımdan bu şekilde bitirdik. Elimizle tabii ki şöyle düzeltmemiz lazım. Hep sık iğneden olduğu için üst kısmına böyle lalemizi de yaptık.
Şöyle bakıldığında hem kolay hem de gösterişli çok güzel bir örnek oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.